Yücel Koç, o otobüs iki yüz metre nasıl sürüklendi? Aslında bugün S dört yüzlerle ilgili Kılıçdaroğlu'nun niye kime karşı aldık kardeşim açıklamalarıyla halen batıya yaranma çabalarından girecek, sonra ekonomide şirketler karlarını on kattan fazla artırırken çalışanların maaşlarının iki kat bile artmadığından bahsedecek, hatta dolar kurundaki artışı baz alırsak pandemi öncesine göre alım gücünün en az yarı yarıya azaldığını, bunun üzerine bir de fırsatçıların dolardan kat be kat fazla zam yaparak sabit gelirlinin çanına ot tıkadığını anlatacaktım ama dün sabah Gaziantep'ten gelen bir haber bütün keyfimi kaçırdı, adeta yüreğim parçalandı. Emniyet şeridini de dikkate alırsak dört şeritli otobanda, üstelik virajın da olmadığı bir noktada üst üste facialar yaşandı dün. Önce nasıl olduysa oldu bir otomobil yoldan çıkıp şarampole yuvarlandı. Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya giden İhlas Haber Ajansı'nın canlı yayın ekibi de tesadüfen oradan geçiyordu. Kaza yapan araç otobandan görünmüyordu ama yol kenarında bazı kadınlar el işaretiyle yoldan geçen araçlardan yardım istiyordu. İHA ekibi hemen sağa çekti, taklalar atarak şarampole yuvarlanan araçta sıkışanlar olduğunu görünce yüz elli beşi arayıp yardım istedi. İHA Gaziantep Bölge Çalışanı Muhammed Abdülkadir Esen ve Umut Yakup Tanrıöver, ekipler gelene kadar yaralıları çıkarmaya çalıştı. Ekipler geldikten sonra da yaralıların ambulansa taşınmasına yardımcı oldu. Tam yaralılardan birini ambulansa bindiriyorlardı ki o korkunç ikinci kaza meydana geldi. Olay mahalline yakın devrilen otobüs, kurtarma çalışması için gelen itfaiye erleri ve sağlık görevlileriyle birlikte iki meslektaşımızı da bizden kopardı. Mesleğe İHA muhabiri olarak başlamış ve benzer birçok hadiseye koşmuş biri olarak o kadar üzüldüm ki anlatamam. Acı haberleriyle İhlas Medya grubunu hüzne boğan gencecik iki arkadaşımız, hem mesleki hem de insani vazifelerini yerine getirirken böylesine elim bir son yaşamışlardır. Tıpkı itfaiye ve sağlık çalışanları gibi. Elbette ki takdir ilahi böyleymiş ama otobüs yolcuları ile birlikte on altı kişinin hayatına mal olan bu faciada kusur ve ihmal titizlikle soruşturulmalıdır. Görgü şahitlerinin anlattıklarına göre olay yerine ilk varan İHA ekibindeki arkadaşlarımız, polis, itfaiye, ambulans ekibi sonradan kaza yerine ulaşmış. Yaralılar yaklaşık yedi sekiz metrelik çukurdaki araçtan çıkarılıp yol kenarındaki ambulanslara taşınırken illaki kaza yerinde güvenlik tedbiri alınmıştır ki Gaziantep Emniyeti'nin açıklaması bu yönde.
Peki bu otobüsten önce ekipler olay yerine vardığına ve bu esnada yolda tedbir alındığına göre o otobüs devrildikten sonra iki yüz metre sürüklenecek kadar. Valiliğin açıklaması bu yönde. Yüksek bir hızla kaza mahalline kadar nasıl gelebilmiştir? Normalde bir yerde kaza varsa ve önleme yapıldıysa trafiğin durmuş olması gerekir. Bu da kaza mahalline kadar biriken onlarca araç demek ki Allah korusun devrilen otobüs öyle bir araç yoğunluğuna dalsa facianın boyutu çok daha büyük olurdu. Bu yazı öncesi valilik açıklamasından öğrenebildiğim kadarıyla otobüs sadece bir tırla birlikte itfaiye, ambulans ve İHA canlı yayın aracına çarpmış. Yani burada trafik birikmesi olmamış. Muhtemeldir ki otobüs şoförü de kazayı çok geç fark etmiş. Panikle durmaya çalışırken araç kontrolden çıkıp devrilmiş ve sonra önüne ne geldiyse biçmiş. Yetkililerin beyanlarına göre otobüsün iki yüz metre sürüklenmiş olması, olay yerine yaklaştığında ne kadar hızlı olduğunun da göstergesi. Bu hadiseyi anlamaya çalışırken ticari araçlar için geçmişte gündeme gelen kamera zorunluluğunu hatırladım. Özellikle sigorta şirketleri tarafından çok talep edilen kamera mecburiyeti ilk Aralık iki bin on dokuz için gündeme gelmişti. Sonra bu düzenleme yıl yıl ertelenmiş, en son iki bin yirmi iki sonuna kadar mühlet tanınmış. Tabii yine uzatılmazsa. Dün çok araştırmamıza rağmen otobüste kamera olup olmadığına ilişkin net bir bilgiye ulaşamadık. Şoför şayet takografı çalıştırdıysa ki mecburi, kaza anındaki sürati kolaylıkla tespit edilecektir. Eğer kamera da mecburi olsaydı, şimdi hem kaza anında şoförün başka bir şeyle uğraşıp uğraşmadığını, hem de ön kameradan yolun durumunu ve kazanın nasıl cereyan ettiğini açık şekilde görebilecektik. Onlarca can taşıyan sürücülerin direksiyonda cep telefonuyla oyun oynamak gibi tehlikeli sorumsuzluklar yapmamaları neticesinde bu tür faciaların yaşanmaması için bu kamera sistemi ivedilikle yürürlüğe girmeli. Tıpkı bugün pek çok soru işareti barındıran Gaziantep faciası gibi. Umarız bu olay en kısa sürede aydınlatılır. Biz de yukarıdaki soruların ve bu hadisenin sorumlularının takipçisi olacağız. Not: bu yazının yayına gittiği saatlerde ikinci kaza faciası haberi Mardin'den geldi. Freni patlayan tır önüne çıkan araçları ve yayaları biçti, ardından kıraathaneye girdi. yirmi vatandaşımız hayatını kaybederken çok sayıda yaralı bilgisi vardı. Bir diğer kaza ise Afyonkarahisar'da meydana geldi. Asker adaylarını taşıyan otobüsün şarampole yuvarlanması sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Aynı gün Gaziantep, Mardin ve Afyonkarahisar.
Tesadüftür illaki. Lakin biz yine de iyi araştıralım, soruşturalım, emin olalım. Olmaz denilen neler gördük çünkü. Yücel Koç, Türkiye. Yücel Koç, Suriye'de normalleşmeye İran izin verecek mi? Dünya Suriye'ye geri dönüşlerle ilgili Ankara-Şam hattında süren görüşmeleri ve büyük heyecan uyandıran gelişmeleri gazetemizin manşetlerinden öğrendi. Bölgenin nabzını çok iyi tutan arkadaşımız Yılmaz Bilgen, dokuz Ağustos'ta Suriye Barış Komisyonu başlıklı haberinde sahada terörü bitirecek hamleler yapan Türkiye'nin masada da geri dönüşün zeminini oluşturmaya çalıştığına, bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye lideri Esad'la telefon görüşmesi yapabileceğine yer verdi. Gündeme bomba gibi düşen bu haber, iki bin yirmi üç seçimlerine kadar iki buçuk milyon sivilin geri dönüşüne zemin hazırlandığını içeriyordu. Ankara'nın geri dönüşler içinse öncelikle siyasi mahkumların serbest bırakılmasını, Suriyelilerin ev, arazi, iş yeri tapularının geri verilmesini ve memuriyet dahil daha önce sahip oldukları hakların iadesini istediğini manşetimizde duyurduk. Bu haberimiz Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun muhaliflerle rejimin masaya oturması gerektiğini işaret etmesiyle teyit edilmiş oldu. Bu adımın önü Zaho benzeri yeni bir provokasyonla kesilmek istendiyse de Suriye'de bayrağımıza ve binalarımıza saldıran provokatörler Suriyeli muhalif güçler tarafından yakalanarak oyun bozuldu. Daha sonra anlaşıldı ki birileri muhalifleri P K K Y P G ile işbirliğine çekerek Türkiye aleyhine döndürmeye çalışıyordu. Bunu da gazetemizin manşetinde deşifre ettik. Sonra sırasıyla Suriye'ye dönüş, üç bölgeye ve Esad'dan beş talep manşetlerimizle yeni detayları okuyucularımıza aktardık. Ankara geri dönüşlerin öncelikle pilot bölgeler olarak Halep, Humus ve Şam'a yapılmasını, başarılı olunması durumunda çerçevenin genişletilmesini önermiş. Ülkesine dönen Suriyelilerin can güvenliği ve mallarının iadesinin takibi için de garantör ülkelerin kontrolünü masaya koymuş. Türkiye'nin bu taleplerine karşılık Şam rejimi de İdlib Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısıyla Kesep gümrüğünün devrini, M dört karayolunun kontrolünün kendilerine devrini istemiş. Gazetemiz Yılmaz Bilgen imzalı manşetleriyle gün gün bu gelişmeleri aktarırken M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun sözleri üzerinden Türkiye'nin girişimine destek çıktı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı ise Şam'la ilişkiler direkt hale gelebilir, seviyesi yükseltilebilir diyerek Erdoğan-Esad görüşmesinin önümüzdeki süreçte olabilirliğine işaret etti.
Haftalardır resmi beyanların da önünde giderek kamuoyunda büyük yankı uyandıran manşetlerimizin Suriyelilerde nasıl karşılık bulduğunu öğrenmek için görüşlerine çok değer verdiğim eski Suriye Türkmen Meclisi'nin kurucu başkanı Samir Hafez Bey'i aradım. Girişimin zamanlaması mükemmel dedi. Rusya'nın Ukrayna Savaşı sebebiyle askerlerini büyük oranda bölgeden çekmiş olması avantaj. Büyük bir enerji krizi ve ekonomik darboğaz yaşayan Suriye yönetiminin de çözüm isteyeceğini ancak şimdilik elini yüksek tuttuğunu anlattı. Tahmin edebileceğiniz gibi bunun için de Türkiye'nin operasyonla kontrol altında tuttuğu bölgelerden çekilmesi gibi talepleri var. Ancak onlar da bal gibi biliyor ki o bölgede P K K, Y P G dahil ülkemize yönelik terör tehdidi bitmeden Türkiye'nin çekilmesi ihtimal dışı. Şimdilik ellerini yüksek tutmaları normal ama masada adım adım mantıklı bir noktaya varılabilir. Rusya ile Şam yönetimi ve Ankara mutabık kalırsa P K K Y P G'nin bölgede uzun süre yaşaması, dolayısıyla Suriye'yi dörde bölme hayalleri kuran batılı ülkelerin ve perde arkasında İsrail'in bu bölgede tutunması mümkün olmaz. Burada tek problem var: İran. Suriye'de yüz yirmi bin askeri olduğu söylenen İran, çözümün önündeki en büyük engel. Onun da çıkmazı şu ki, bir taraftan Türkiye'nin önünü kesmeye çalışırken, öbür taraftan İsrail'in ve Amerika'nın çıkarlarına hizmet etmiş olacak. Oysa Tahran'da on dokuz Temmuz'da yapılan Türkiye-Rusya-İran zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açık çağrıda bulunmuş, milli güvenliğimizi tehdit eden terörü Suriye'den söküp atmaktaki kararlılığı tekrarlarken Rusya ve İran'ın da desteğini istemişti. Erdoğan'ın bir başka önemli başlığı ise Suriye'ye geri dönüşlerin teşviki için kötü muamele olmaması gerektiğine vurgu yapmasıydı. Bu ifade o gün tam olarak anlaşılmasa da akabinde gazetemizin manşetlerinde yer alan gelişmeler masada o gün kamuoyuna yansıyanların ötesinde konuların ele alındığını göstermekte. Nitekim beş Ağustos'ta Soçi'deki Erdoğan-Putin zirvesinin ardından Bakan Çavuşoğlu'nun manşetlerimizi teyit etmesi ve akabinde gelen açıklamalar masada belli konularda uzlaşıldığını ortaya koyuyor. Bakalım İran, Tahran zirvesinde Cumhurbaşkanı Reisi'nin Amerika'nın Fırat'ın doğusundaki varlığı kabul edilemez sözünün gereğini yapacak mı? Bekleyip göreceğiz. Yücel Koç, Türkiye.